Sufi Ustadı Şems Tebriz'in öğrencilerinden birisi şöyle sormuş. Manevi hayatınız nasıl başladı? Annem ne akıl hastanesine yatacak kadar deli ne de bir manastıra kapanacak kadar mübarek olduğumu söylerdi diye cevap vermiş Şems. Böylece ben de kendimi özgür meditasyon yoluyla öğrenilen sufizme adadım. Peki bunu annenize nasıl açıkladınız? Şu fabl ile. Birisi yavru bir ördeği bir kediye emanet etmiş. Manevi annesi nereye giderse ördek de peşinden gidermiş. Ta ki bu ikili bir gün bir göl kıyısına gelene kadar. Ördek gölün kıyısına gelince hiç tereddüt etmeden suya atlamış. Kedi arkasından bağırmış. Hemen çık oradan, boğulacaksın. Küçük ördek şu cevap vermiş. Hayır anneciğim. Benim için neyin iyi olduğunu keşfettim ve kendimi bu çevreye ait hissediyorum. Sen gölün ne anlam ifade ettiğini bilmiyor olabilirsin ama ben burada kalıyorum. Şu anda bir rüyada olduğunu farz edelim. Yani beni şu anda rüyanda izliyor, dinliyor. Tıpkı rüyanda da şimdiki gibi duyarsın, görürsün, tadarsın, dokunur, hissedersin. Her şey tıpkı gerçek gibidir. Rüya kelime kökü olarak zaten ra, Arapça görmekten gelir. Peki neden bunun bir rüya olduğunu anlamazsın? Çünkü şu anda bütün deneyim gerçek bir şekilde beyninin içinde oluyordur. Peki bu rüyada bilinçli olabilir misin? Tabii ki buna da lucid rüya diyoruz. Tam olarak rüyada olduğunu bilirsin ve bedenin bütün kısıtlamalarından öte bilinçli olarak bütün rüyayı kontrol edebilirsin. Rüyanın kurbanı değil, kontrolünde olursun. Bu anlattıklarım işin rüya kısmı, yani gerçeğin simülasyon olan kısmı. Rüya olması için bir şeyin ne gerekiyormuş? Madde olmaması ve beynin içinde olması gerekiyor. Gerçeğin simülasyon olabilmesi için bu iki kriter ona rüya, simülasyon, kopya diyebilmek için yeterli. Şimdi gelelim gerçek dediğimiz yere. Sözüm ona şimdi de beni uyanık, yani gerçek olarak dinle. Bilimsel olarak dışarıda renk, ses, koku diye aslında hiçbir şey yok. Bunlar tamamen beynimizin içinde yaratılıyor. Yine bilimsel olarak maddeyi oluşturan atomun yüzde doksan dokuzu boş. Aslında madde diye bir şey yok. Peki o zaman bu gerçeklik dediğim şey de ne? Beynimdeki gerçeklik algıları. Bu bilinci nasıl keşfederiz? Burası bir simülasyon mu? Eğer öyleyse biz bu simülasyonun neresindeyiz? Burayı aşmak mümkün mü? Aşmak ne demek? Birçok değerli alıntı ile bu konulara değinmiş olacağız. Simülasyon ne demek? Benzetim. Bir şeyin benzeri veya sahtesi için kullanılan terimdir. Gerçek olmadığını nereden anlayabiliriz? Maddenin yapısından. Eğer madde katı bir şeyse gerçek olabilme ihtimali olabilir. David Icke'ın da söylediği üzere realite katı bir şey oluşturamaz. Çünkü bize katı materyal realitenin atomlardan oluştuğunu, bu nedenle de her şeyin katı ve fiziksel olduğunu söylüyorlar. Ancak atomların katılığı yok ve katı bir dünyayı da oluşturamazlar. Peki o zaman biz neyiz ve bu gerçeklik ne diye sorar. Biz farkındalığız. Yani bu bir farkında olma hali. Geriye kalan her şey ayrıntı ve illüzyon. Biz bedenimiz değiliz, farkındalığız ve bedenimiz aracılığı ile deneyimler yaşıyoruz. Wi-Fi'yi göremezsiniz. Ama bir bilgisayar o görünmeyen bilgi kaynağını ekranda bizim internet veya World Wide Web dediğimiz W W W diye kısalttığımız global kolektif realiteye çevirebilir. Tıpkı Wi-Fi'yi göremediğimiz gibi evrende görünmeyen alemde depolanan Bilgi. Benim insan beden zihni dediğim şey de diyor, o tanımın en engin tarifiyle biyolojik bir bilgisayar. Bu biyolojik bilgisayar bizim ekranımızda evrenin Wi-Fi bilgi yayınını fiziksel realitenin algısına çeviriyor. Biz de bunu beyin ve genetik yapının tümü olarak deneyimliyoruz. Gerçek dediğim şeyi nasıl deneyimliyoruz? Amerikalı doktor ve bilim adamı Robert Lanza diyor ki, günlük deneyimlerden hatırlanacağı üzere elektriğin ve manyetizmanın görsel özelliği yoktur. Dolayısıyla yalnız başına mum alevinin görsel, parlak olmayan ve renkli hiçbir şey olmadığını kavramak da zor değildir. Şimdi aynı görünmeyen elektromanyetik dalgayı insan gözündeki retinaya vurduralım ve dalgalar tepeden tepeye dört yüz ila yedi yüz nanometre olsun. O zaman onların enerjileri retinadaki koni biçimindeki sekiz milyon hücreye uyarıcı iletir. Her biri sırasıyla komşu nörona elektrik pulsu gönderir. Bu sırayla saatte iki yüz elli mil hızda başın arkasındaki beynin ılık ıslak art lobuna ulaşıncaya dek gider. Orada uyarıcıdan peş peşe nöronlar ateşlenir ve özel olarak bunu dış dünya demeye koşullandırılmış olduğumuz yerde beliren sarı bir parlaklık, yani mum alevi olarak deneyimleriz diyor. Newton temel fiziğin hareket yasalarının babası olarak kabul edilir ve yüzyıllardır Newton fiziği sayesinde biz bu düzlemde aslında birçok şeyi inşa ettik, birçok şeyi çözmüş durumdayız. Ama Newton der ki, önümde büyük hakikat okyanusu keşfedilmemiş duruyorken şahsen kumsalda oynayan bir çocuktan hiçbir farkım yok. Yine Einstein gerçeklik yalnızca bir yanılsamadır ama çok çok inatçı bir yanılsama demiş. Max Planck, bilim asla doğanın nihai gizemini çözemez çünkü son analizde biz çözmeye çalıştığımız gizemin parçasıyız demiş. Peki eğer burası bir simülasyonsa o zaman benim düşüncelerimin bu simülasyondaki yeri nedir? Benim bu dünyadaki yerim nedir? Yine Ramtha'dan bazı alıntılar yapacağım bu kısımda. Ramtha düşünce için gerçekliğin temel taşlarıdır der. Düşünce bilinç akımının donmuş bir anıdır. Beyin onu paketler, bu pakete nöron adı verilir ve sonra onu bağlantılı hafızaya ekler. İşte o zaman sizin bir düşünceniz olur ve şöyle dersiniz. Bu düşüncenin bir anlamı ve gücü var mı? Var. Çünkü düşünce aslında gerçeklik kalıbının içinde bir yapıdır. Yani gerçekliğin mimarıdır der. Bu durumda güne hazırlanırken onu düşüncelerinizde düzenlersiniz ve düşüncelerinizi gözlersiniz ki gerçeklik onlarda kalıba dökülsün. Demek ki günlük maceranız gerçekten de tamamen düşüncelerinize bağlıdır. Düşünce nasıl idrak edilir ve bilinir? Duygu yoluyla. Biliş bütünüyle bir histir. Hiçbir şeyin düşüncesi hissedilene kadar bilinmez. Ancak o hissedilirse bir kimlik kazanır. Bir düşünceyi bilmek demek onu beyninize kabul etmek ve sonra onu hissetmenize izin vermek, onu tüm bedeninizde deneyimlemektir. Bilgi herhangi bir şeyin kanıtlanması demek değildir. Duygusal olarak soruşturulup anlaşılmasıdır. Bir şeyi ancak içinizde hissettiğinizde hissediyorum, biliyorum diyebilirsiniz. Bir şeyi bilmek o şeyi hiçbir anlamı olmayan süslü sözcüklerle ifade edilen akli düzeyde anlamak değildir. Bir şeyin nasıl düşündüğünü daima onun yaydığı ve duygu denen frekanstan anlayabilirsiniz. Eğer bir şeyi bilmek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey onu hissetmektir. Eğer burada bir şeyleri tezahür etmek isterseniz de yapmanız gereken tek şey arzu ettiğiniz şeyi hissetmektir. Bu boşluk madde evreninde milyarlarca olasılık arasında direkt bilinçsiz olarak doğduğumuz için bu bedene, zihne aynı şekilde bu düzlemde deneyim yaşayan insanların kontrolünde, daha doğrusu kontrol edilmiş insanların kontrolünde biz de bu deneyimi yaşamaya başlarız. Tamamen bilinçsiz. Burayı tek gerçeklik zannederiz. İşte bir çentik atamazsak, sorgulamazsak bize öğretilen her şeyin doğru olduğunu kabul etmekle aslında kendi gerçekliğimizi keşfetme anlamında yapabileceğimiz kendimize en büyük kötülüğü yapmış oluruz. David Icke'la başladık, onunla devam edelim. Diyor ki dünyada muazzam şekilde finanse edilmiş elit projeler kuantum bilgisayar geliştirerek Google gibi canavarlarla bizim realitemizi taklit ederler. Kuantum fiziği var çünkü evren bir kuantum bilgisayardır. İnsan bedeni, beyni biyolojik bir kuantum bilgisayar. Gezegenler, yıldızlar ve realite dediğimiz her şey kuantum bilgisayar evreninin ifadeleri. Evren tek bir kelimeyle özetlenebilir: bilgi. Şifrelenen ve deşifre edilen bilgi. Bilgiyi deşifre edememiş insanlar korku manipülasyonunda aslında bu kontrolün içerisinde David Icke'ın elit diye nitelendirdiği projelerde bir tutsak olarak yaşarlar. Diyebilirsin ki ya madem bir simülasyonsa burası, madem her şey tanrıysa, yaratansa, enerjiyse o zaman bu insanların bunu yapması çok saçma olmaz mı? Bu insanlar da aslında burada hapistir. Bunun dışında farklı bir gerçeklik bilmiyorlardır. Buradaki her şeyin sahibi olunca olacağım zanneden bir kesimin çabasıdır. Bunu anlayabilmek için bunu aşmak gerekir. Bir bilinç olduğunu keşfetmek gerekir. Bunun da yegane yolu meditasyondur. Tabii meditasyonun ne olduğunu doğru anlarsak tamamıyla zihinsiz olmaktır. Ramta'nın söylediği gibi hissetme boyutunda, bilinç pozisyonunda olmazsak sıfatlar, görüntü ve kendimizi kandırmaktan öteye geçemeyeceğiz demektir. Alan Turing bir bilgisayar bir insanı kandırıp kendisinin bir insan olduğuna inandırabilirse zeki denilmeyi hak eder demiş. Ben de diyorum ki bir kuantum bilgisayar bir bilince sen sadece beyninsin, bedeninsin ve bu beş duyuyla algıladığın gerçek tek gerçeklik derse ne olur? Tamamen kontrolü ele geçirmiş olur. İşte bu kontrolü dışarıya vermemek için, ele almak, özgürleşmek için bu bilince ulaşmak gerekiyor. Diyebilirsin ki bu gerçeklikten kaçış olmaz mı? Yani şu andaki üçüncü boyuttan kaçış olmaz mı? Bu bir gerçeklik inkarı değildir. Birçok insan orada doğmuştur ve başka bir gerçekliği bilmez. Bir diğer kesim dışarıda bir gerçeklik olduğunu bilip içeride yaşar. Bu insanlar işte acı çeker. Bir diğer kesim de artık özgürleşmiştir ve istediği zaman girip çıkabileceğini bildiği için de aslında oranın da keyfini çıkartır. Buranın içerisinde ne yaparsa yapsın Oranın bir hapishane olduğunu bilerek orada bir şeyler yapar. Orası aslında sahte bir eğlence. Oranın da keyfini çıkartırsın ama oranın dışında olduğunu, oraya ait olmadığını bilerek bir iş halinde yaşamın içerisinde buranın da keyfini çıkartırsın. Burada amaç burayı inkar etmek, burayı dışlamak değil, burayı anlayıp tam tersi keyfini çıkartabilmek. Çünkü eğer bir şeyin bağımlısıysan onun keyfini çıkartamazsın. O olmadığını bilirsen, istediğin zaman o şeyi kullanıyorsan o zaman ciddi anlamda o şey sana keyfe dönüşür. Ve işte dünyaya da bu şekilde baktığında dünya gerçek bir keyiftir. Seni seviyorum. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.